Ömer Usta benden büyük döner yapmışsın. Bu ne iştir?
<laughs> Ne yapacağız abi? Senden büyük olacaktı tabii. <laughs> Festivalde var ya zımba gibi geldik. Her şey var. Roket atar var. Klasik dürüm var. İçecekler de var. Başka ne koyalım?
Kardeşim ben çok şey yiyeceğim.
Sen ne yiyeceksin?
Bana klasik yap bu sefer.
Klasik. Bu sefer klasik yiyecek.
Roket atar yemeyeceğim bu sefer.
Klasik yiyecek. Roket atar yok.
Nar gibi kızarmış mı?
Abi var ya.
Her zaman böyle satacaksın mı peki?
Abi festival 3 gün boyunca böyle.
Tamam. Kral.
Bismillah abi bismillah.
Solak adam döner kesince de enteresan oluyor biraz. Benim gibi ben de solağım ya. Allah için bir fırt versene ya.
Bir fırt.
Dönerden önce, dürümden önce bir fırt şöyle ağzımız tatlansın, olmaz mı?
Bir fırt.
Allah Allah. Nasıl yapacağını göster. Gelenler bundan yesin aynı şekilde.
Abi şu şekilde yapacağım bak size.
Çift ekmek mi?
Çift ekmek abi klasik.
Bana tek ekmek yapar mısın peki? Ben belki bir tane daha yerim sonra.
Sen muhtemelen öyle yapacaksın. Al abi.
Allah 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 Allah.
Bu şekilde.
Bu kadar koyacağım mı herkese?
Abi herkese bu kadar. Döner fazla, rahat ol.
Tamam.
Döner çok. Gel gel. Sen de gel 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 gel.
Ne Ne?
Bir döner ocağı burada, bir döner ocağı burada. Cumartesi, pazar iki döner ocağı çalışıyorum.
Şaka yapıyorsun sen.
500-500 1 ton çalışıyorum. Allah.
Mayonez de isterim.
Cumartesi, pazar 1 ton çalışıyorum abi. Ama özellikle isteyin abi.
Mayonez isterim. Sos var mı az bir şey? Sos da ver.
Geliyor dur.
Şu benim dönerim olsun. Kendim dokunabilirim bence.
Bunu biz sosta ne yapmıştık?
Al.
Biz sosta ne yaptık?
3 ay üzerinde çalıştık. Allah Allah. Ha, bu klasik. Geldiğinizde bunu yiyeceksiniz.
Evet. Direkt bunu yiyeceksiniz. Bu da tek ekmekli, istersen tek ekmekli yiyeceksin abi.
İstersen tek ekmek de ye. Ne kadar döner?
150 TL. Bu çift ekmek de 150 TL.
150 TL dedi.
Tek ekmek de 150 TL. Tam olarak ben de çok heyecanlıyım.
Müsaadenle.
Elim ayağım titriyor. İlk festivalimiz.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah daha nicelerine.
Allah razı olsun. İnşallah, inşallah. Kazasız belasız.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hazır mayonez mi festivalde?
Dolabı göstereyim. Şu dolapta bak daha yaptım sabah. Hep dolapta ağzına kadar dolu. Cumartesi pazar iki döner ocağı çalışıyorum. Söyledim mi?
Maşallah söyledik. 4 kere falan söyledim kardeşim.
Heyecanlanmışsın. Dünyadan geliyorsun. Tostçu Mahmut, Tostçu Mahmut'un arasına girdin mi? 1, 2, 3.
O zaman ne diyoruz?
Oldu bu iş.
Kesinlikle oldu bu iş.
Oldu bu iş.